Merhaba. Bundan iki buçuk yıl önce Mersin Üniversitesi'nden Erol Hocam ve Nida Hocam'la birlikte, yönetim kurulumuzla birlikte bir toplantı yaptık. Üniversitemizle birlikte Erdemli'ye ne yapabiliriz, nasıl bir proje uygulayabiliriz noktasında bir e, çalışma yaptık ve bu çalışmanın neticesinde Nida Hocam'ın e, uğraşlarıyla e, bir proje ortaya çıkardık. Olba Kültür Yolları Projesi ve bu projeyi akabinde altı aylık süreçte somut hale getirerek e, Erdemli Ticaret Odası ve Mersin Üniversitesi ortaklığında e, Çukurova Kalkınma Ajansı'na sunduk. E, ajanstan projemiz yüksek derecede katkı e, görerek kabul gördü ve on sekiz aylık e, uygulama sürecine geçtik. Bu uygulama süreci, süreci içerisinde Nida Hocam'la Genel Sekreterim e, Mithat Bey saha çalışmalarını on iki on üç ay boyunca sürdürdüler ve akabinde fiili uygulamalara geçtik e, ve projeyi bitirme aşamasına geldik. Bu proje e, o kadar güzel bir proje olmuş ki e, şehir ödülleri kapsamında birinci, yüz dokuz proje içerisinde birinciliğe layık görüldü. Bundan dolayı Erdemli Ticaret Odası olarak ve Mersin Üniversitesi olarak çok gurur duyuyoruz. Bu proje iki yüz elli bin liralık bir proje, e, bütçesi olan bir proje. Bunun yüzde yirmiye yakını Erdemli Ticaret olarak biz karşıladık. yüzde on civarında, yüzde onun üzerinde bir miktarını üniversitemiz karşıladı. Geri kalan hibe olarak ajanstan aldık. Bu proje kapsamında bizlere çalışmalarımızda yardımcı olan birçok kurum ve kuruluşlar var. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum. İl Kültür Turizm Müdürlüğü bize katkıları oldu. Mersin Müze Müdürlüğü'nün bize ciddi katkıları oldu. Erdemli Belediye'mizin araç ve ekipman noktasında istediğimiz her aşamada katkıları oldu. Orman İşletme Müdürlüğü'nün bize çalıştığımız saha itibariyle kendilerini direkt ilgilendirdiği için katkıları oldu. İlçe Gençlik Spor Müdürlüğümüz e, belli aşamalarda kendileri ilgilendiren bölge, bölümlerde katkılar oldu. Ve neticede çok güzel bir çalışma ortaya çıkardık. Ve bu çalışmanın, bu, bu emeğin karşılığı olarak Nida hocamıza burada huzurlarınızda bir plaket takdim etmek istiyorum.
Ben de çok teşekkür ederim. Teşekkürler.
Evet, buraya bakıyorum. Bir dakika. Şey. Hocam buraya bakalım.
Tamam.
Başkanım. Tamam.
Şimdi sözü Nida
Mensupları aslında iki yıl boyunca her aşamada birlikteydi. Projenin başlangıç aşamasında belli aşamaları, safhaları geçtikçe hep sizlerle birlikte sizleri bilgilendirerek Önce niyetlerimizi, bölgemizin gelişmesi için hedeflerimizi paylaştık. Daha sonra nasıl gittiğimizi bilgilendirdik ve projenin sonunda da Olba Kültür Yolları ve Kırsal Turizm Odakları Geliştirmesi projemizin sonunda böyle anlamlı, ulusal anlamda çok itibarlı bir ödülle noktalanmış olması bize ayrıca projemizin bitişiyle birlikte bu mutlu haberi sizlerle paylaşma gururunu verdi. Tabii bölgemizin, yani geleceğin önemli ekonomik kalkınma alanlarından bir tanesi kırsal kalkınma politikaları ve kırsal kalkınmada sürdürülebilir tarım, sürdürülebilir turizm, özellikle ekoturizm ve kırsal mirasın korunması giderek daha da önemini arttırıyor. Bütün dünya bunu konuşuyor. Deniz, kum, güneş kitle turizminin yerine dünyada hızla ekoturizm yaklaşımları yaygınlaşıyor. Dolayısıyla biz de açıkçası bu bütünsellik içerisinde bölgemizin değerlerini görünür hale getirmeyi amaçladığımız ve iki yıl boyunca büyük bir titizlikle sahada yaptığımız çalışmaların sonunda bu değerlerimizin ulusal aktörler tarafından da görünür olması ve sektörün önemli temsilcileri, Kültür Turizm Bakan Yardımcısı, Turizm Otelleri İşletmeleri Birliği gibi önemli ulusal aktörler tarafından da görünüp, fark edilip yüz dokuz başvuru arasından ödüle layık görülmesi de aslında hedeflerimizin ne kadar yerinde olduğunu, ne kadar güncel, ne kadar evrensel olduğunu meşrulaştırmış oldu, ispat etmiş oldu. Bu süreçte başkanımın dediği gibi <clears throat> bir kere öncelikle bu hayali, bu hedefi hayata geçirmeyi sağlayan, bize inanan Erdemli Ticaret Odası'na teşekkür ediyoruz. Biz de üniversite olarak onların sayesinde sahaya inme ve sahada çalışma, halkımızla birlikte olma fırsatımız oldu. Ve yine bizi sahada destekleyen, başkanımın zikrettiği tüm kamu kurum ve kuruluşlarımızı, muhtarlarımızı teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Evet, muhtarlarımızı da unuttuk bu arada tabii ki, evet.
Çünkü bizim projemizin önemli hedeflerinden bir tanesi ekoturizmde kırsal kalkınma ve toplum destekli turizm faaliyetlerinin hayata geçmesiydi. Tabii projemiz bitti ama biz bu süreçte çalışmaya devam edeceğiz. Bölgeye yapılacak yatırımları da bu anlamda yönlendirmeye, onlara tavsiyelerimizi iletmeye ve desteklemeye devam edeceğiz. Umarım daha güzel çalışmalarda yine mutlu haberlerle, yine paydaşlarımızla birlikte geliştirdiğimiz projelerimizle Birlikte olmaya devam edeceğiz diyorum ve hepinize teşekkür ediyorum ben de.
Hatta az önce de yeni bir projeyle ilgili doneler paylaştık birlikte.
Evet. Evet, biz hiç durmuyoruz. Devamlı biri biterken yeni projeler ne yapabiliriz bölgemiz için? Onları istişare ediyoruz. Ve bu süreçte de sizlerle birlikte şeffaf bir şekilde de her aşamayı paylaşıyoruz. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz.